Selam arkadaşlar, Mini TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçış oyununu oynayacağız. Stickman başlıyor. Evet arkadaşlar, oyundan biraz bahsedeyim. Oyunumuzun amacı karşımıza çıkan seçenekleri doğru kullanıp hedefimize ulaşmaya çalışmak. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi karşımıza seçenekler geldi. Hangisini seçersek bankanın içine girebiliriz. Kürekle başlayalım. Haydi bakalım Henry. Uhu. Kaz bakalım dostum. Harikasın. Hey, galiba geldik. Bu da ne? Uuu, mayın. Olamaz. Bu değilmiş arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Şimdi mayın olduğuna göre bunu patlatırsak daha fazla sıkıntı çıkabilir. Daha fazla patlama olabilir. Teleporter neymiş? Bakalım bunu deneyelim. Işınla beni dostum. Hii. Işınlandım. Oo, olamaz. O da ne? Duvarın içine ışınladı beni. Bu da değilmiş. Retry diyoruz tekrar. Bu neymiş? Lazer. Lazerle neyi yapabiliriz? Bakalım. Oo, lazerle duvarı kesti. Hayır, kafamıza düştü. Olamaz Henry, bu da değil. Son iki seçeneğimiz kaldı arkadaşlar. Bu neymiş? Bu duvarı kırmakmış. Bu da çuvalın içine girmek. Hangisini seçsek? Çuvalın içine seçelim bakalım. Evet, girdik çuvalın içine. Oo, bankanın aracı geliyor. Görevliler çuval düşürdü zannetti. Oo, kim düşürdü acaba? Hey dostum, bu araç nerede kaldı acaba? Evet, kendi aralarında konuşuyorlar. Aa, araç geldi, kapı açıldı arkadaşlar. Henry bankaya girdi. Evet. Yaşasın. Kimse yok ortalıkta. Hey, olamaz. Altınlar lazerle korunuyormuş. Olamaz. Henry yakalandı. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçelim bakalım. Henry'yi hapise atmışlar.
Oh, yeah. You're free to go. Really.
Gardiyanlar Henry ile dalga geçiyorlar. Arkadaşları ona bir paket bırakmış.
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
İçini kontrol ettik diyorlar. Alay ediyorlar onunla.
What? Yeah, <laughs> of course I checked it.
Ha.
I mean, if I didn't Check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job. <laughs>
Evet, bakalım kutunun içinde ne varmış. Açalım bakalım. Pasta. Bu da ne böyle? Oo, bu kutunun içinden bu kadar şey nasıl çıktı böyle? Evet, seçenekler karşımıza geldi. Arkadaşlar hangisini seçelim bakalım? Hapishaneden kurtulmaya çalışalım. Şimdi teleporter olabilir mi? Acaba bizi nereye ışınlar? Deneyelim bakalım. Teleporter. Hadi dostum, ışınla beni. Yes, kurtulduk derken atış alanına indirmiş bizi teleporter. Hayır, olamaz. Retry diyoruz. Tekrar bir şey seçelim. Aa, enerji içeceği olabilir. Enerji içeceği içelim bakalım. Bu neymiş böyle? Nitro. Zamanı durdurduk. O yaşasın, bu bizim işimize yarayabilir. Oo, Henry bayağı bir güçlendirmiş. Evet. Selam dostum. Hadi dalga geçsenize benimle tekrar. Al şu gardiyanı çöpe atalım. Al sana. Wait, light. O dostum, karnım acıkmıştı. Ver bakalım şu çöreği. İşte bu be. Kurtuluyoruz sonunda. Henry dışarı çıktı. Yaşasın. Oh be, temiz hava. Oh, olamaz kalbim. Neler oluyor bana? Hayır. İlacın yan etkileri varmış. Kalp krizinden öldük galiba. Bu da değilmiş. Diğer seçenekleri seçelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu neymiş? Törpü. Bir de şu törpüyü deneyelim bakalım. Evet, camdan mı kaçsak, kapıdan mı? Camdan kaçsak. Camı deneyelim bakalım. Evet, oldu. Hayır, camdan çıkamayacakmışız arkadaşlar. Bir de kapıyı deneyelim bakalım. Al bakalım törpüyü. Kapıyı seçiyoruz. Evet. Aa, bu sopayla onlara vurabiliriz. Aa, tıkla diyordu. Olamaz. Geç kaldık. Tekrar deneyelim. Hemen tıklamamız lazım arkadaşlar. Evet. Al sana. Bir tane daha. Al sana da. Al dostum. Yaşasın. Oo, olamaz. Gardiyanlar geliyor.
Hey, he's escaping.
Hii, yakalanmadan kaçmam lazım. Evet, şu odaya girelim bakalım. Bu neymiş böyle? Bomba gibi bir şey atalım bakalım bunu arkadaşlara.
Yo, check yourself.
Alın bakalım. Hii, hayır, kapıya geldi. İçeri girdi. Oo. Sandalye seçenelim bakalım. Ah, nereye çıktık? Havalandırma boşluğu. Sola mı gidelim arkadaşlar, sağa mı? Bence sağa doğru gidelim. Sağa devam bakalım.
Oo, aşağı düştük. Oy. Havalandırmanın kapağıymış arkadaşlar. Yine seçenekler geldi. Bu neymiş? Bence paraşütle insek daha iyi olur. Kimseye yakalanmadan. Yeppa! Olamaz. Paraşüt açılmıyor Henry, hadi. <gasps> Çantanın içinde paraşüt yokmuş. Aa, olamaz. Oo, bu da değilmiş. Evet, bu neymiş böyle arkadaşlar? Robbe, deneyelim bakalım. Ah, halat verdi karşıya. Evet. Oh, ellerim. Oo, elleri yandı Henry'nin. Bu da değilmiş. Ah, neyse ki yaşıyor. Yaşasın, kurtulduk. Of, olamaz. Bu da değilmiş. Şu neymiş? Şu pompaları deneyelim bakalım. Ne işe yarayacak? Evet. Aa, pompalar işe yaradı. İniyoruz. Umarım kimse bizi yakalamaz. Arkadaşlar dışarıda kimse yok. Yaşasın. Özgürüm sonunda. Buradan kurtulduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarım için kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.